Nasıl mutlu edebildik mi sizleri? Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tebrikler Utku.
Çok sağ olun.
Hemen alalım seni buraya bakalım. Jüri üyelerimiz ne durumdalar?
Güzeldi.
<laughs> Bu arada ben de yalnız bu kadar çok, siz de çok şıksınız bugün. Yani ben böyle şey yapamadım, bir türlü söyleyemedim fırsat.
Teşekkür ederim.
Kibele zannediyorum. Çok çok şıksınız hakikaten, ellerine sağlık.
Evet, evet. Canan Sarıkaya hazırladı. İstiridye kabuğu.
Gerçekten öyle. Yani bir elbiseye ancak bu kadar yansıyabilir.
Bu arada Bülent Hanım, doğum gününüzü de kutluyorum. Nice mutlu yıllara.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olun, çok mersi.
Evet Bülent Hanım, kestim.
Güzeldi.
Güzel
Teşekkür ederim.
Güzeldi, güzeldi.
diyorsunuz. Peki, çok teşekkürler. Bakalım Armağancığım, devam etmek ister misin?
Bence insan inanmadığı bir şey yapmamalı. İnanmıyorsan yapmayacaksın.
Ben inanıyorum, her zaman da inanacağım.
Şuna, şu yaptığına inanıyorsun.
Evet. İnanıyorum.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Siz öyle diyorsanız öyledir ama yani ben kendime göre inanıyorum. O sizin düşünceniz.
Yani inanmadan bir şey yapıyorsun ve mühim olan ilginç olmak. Mesela Bülent Hanım da ilk çıktığında hiç gazino dünyasında olmayan bir şey yaptı. Ama o kadar enteresandı ki. Hiçbir zaman çıkıp eller havaya da demedi. Hiç olmayan bir şey yaptığı için Bülent Hanım'ın ilk yaptığı şey çok enteresandı. Eğer burada olmayı ya da böyle yapmayı kendine yakıştıramıyorsan eğer ya da bu konseptin içinde kendini göremiyorsan o zaman kendine başka bir çıkış yolu bulacaksın. Sen çünkü burada olmuyorsun. İnanmıyorsun çünkü yaptığın şeye. Leylek gibi leylek gibi olmuyor.
Ben inanmasam zaten burada olmazdım.
Nerede olmazdı?
Burada olmazdım.
Ben sana kötü şarkı söylüyorsun demiyorum ki. Diyorum ki şu konseptin içinde olmaya inanmıyorsun. Bu ambiyansa yakışmıyorsun bir kere. Olmuyor. E o zaman buyurun her çıktığı yere gidin dinleyin.
Teşekkür ederim.
Yani konsertist olmak başka bir şey. Radyoda şarkı söylemek başka bir şey. Bu başka bir şey.
Haklısınız.
Bu başka bir şey.
Doğrudur.
Yani öyle bizim her söylediğimize itiraz ediyorsunuz. Çok yakışıyor, oluyor, oluyor diyorsunuz. Bugüne kadar 4 tane popstar seçtiniz. Oradan oluyor diye bağırdınız. Niye sahip çıkmadınız onlara?
Peki ben burada tabii bir şey sormak istiyorum. Utku diyor ki ben inanıyorum. Orada sahnede olmak da.
Buradan öyle gözükmüyor.
Ha yani çünkü böyle bir şey olabilir. İnsan kendini iyi görebilir. Ama tabii ki bu zevkler ve renkler meselesidir. Birileri beğenir, birileri beğenmez. Ama bu olabilir. Yani senin samimi olduğunu düşünüyorum. Yani inandığını ve burada olmaktan mutlu olduğunu düşünüyorum.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ben burada.
Şimdi bakın şöyle bir şey var.
Evet, buyurun.
Bütün söyledikleri tabii ki doğru Sayın Çağlayan'ın. Şöyle ki, bir önceki çıkan Talebe, yarışmacı, efendim ne dedim?
Tamer, evet.
Santimetre karesini kullandı şeyin, sahnenin.
Evet.
Ve artı vücut dilini de kullandı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Eliyle, yüzüyle, vücuduyla, bacağıyla, her şeyiyle bütün vücut dilini kullandı, sahneyi kullandı, efendim sesini de layıkı veçiyle kullandı.
Evet.
Burası tabii biraz daha konsertist bir eda. Yani bir bar şarkıcısı gibi değil de daha bir konsertist edayla eserlerin hakkını vererek icra eden bir tarz bu.
Evet.
Yoksa ki evet, oysa ki Sayın Çağlayan da muhakkak ki sormadım ama şimdi zaten ortaya konuşuyorum.
Utku'nun tarzı böyle diyorsun.
Cevap verecektir. Onun okumasına, tekniğine vesaire vesaire sahnedeki hani o vakur duruşuna bir şey demiyor. Ama madem ki bu akşam böyle bir ambiyans oluşturuldu, o zaman bu ambiyansa adapte olamadınız demek istiyor diyorum. Ne diyorsunuz?
Aynen öyle söylüyorum.
Aynı.
Peki Bülent Hanım.
Yani herkes bunu yapamaz. Herkes başarılı olamaz bu mevzuda. Ama onun söylediğim tarzındaki yerde de bir önceki o kadar başarılı olamayabilirdi. Onu da söylemek lazım yalnız.
Anlıyorum. Ne demek istediğiniz evet.
Mesela ikinci şarkıda sanıyorum klarnet solo vardı. Niye vardı? Ne yaptınız siz orada da bir klarnet solo vardı? Ya biz ne seyrettik?
Klarnet soloda ben ne yapabilirdim burada sizce?
Oho!
Oynayabilirdin. Çok doğal.
Bir sürü şey.
Bir erkeğin de kendi tarzında oynaması doğaldır.
Yani
Niye kasıyorsun kendini? Bunda bir şey yok. Etraf ne diyecek, o ne diyecek, bunu... Kim ne derse desin. Sen sahneni yap. Her türlü, her şeklinle yakıştırmasını bildikten sonra tam tersine onlar iyiyi, güzeli takdir edebilecek vasfa haiz, olgunluğa haiz, üstünlüğe haiz. En büyük yargı merci sanat aleminde hepimizin. Efendim onların önünde saygıyla eğiliyoruz ve demin bir konuşma yaptım, bir şeyleri söylemeye çalıştım. Hala bu yaşımda korkuyorum, ürküyorum. Acaba beğendirebilecek miyim? Acaba bu kez yine beğenecekler mi? Alkışın vüsati ne derece olacak? Bu korkuyu hep yaşıyoruz.
Onun için ama iyiyi de verdikten sonra taltif ve takdir her zaman oluşuyor. Onun için kasma kendini. Ben sende bir al buradan alabilirsin. Gel al. Ben kalkamıyorum. Ben zaten hiç kalkmam. Bir kere oturuyorum, bir de giderken kalkıyorum. <laughs> Yani durum bu. Biraz sanki kendini sıkıyorsun gibi geliyor. Neden sıkıyorsun onu da anlamıyorum. Aç kendini, dağıt biraz, ortaya koy. Oyna. Oynamak ayıp değil.
Ayıp değil, evet.
Yakıştıktan sonra neden?
Gerçekten ayıp değil ama elimden gelen bu vallahi. <laughs> Başka yapamıyorum.
İşte sen konsertistsin.
Olsa dükkan sizin diyorsun.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Sana koyacaklar önüne notaları çarşaf gibi, çarşaf çarşaf. Sen çevire çevire okuyacaksın ve ondan sonra insanlar seni ayakta alkışlayacak. Sen busun. Senin tarzın bu.
Ya bu da çok güzel bir şey değil mi?
Tabii, tabii güzel.
Çok güzel bir şey.
Ama işte biz neyi arıyoruz? Her tarz birden oluşsun diyoruz.
Evet.
Efendim her eseri, yani nasıl söyleyeyim? Mesela Türk halk musikisini, Türk sanat musikisini, serbest çalışmaları diyoruz ya, hepsini ayrı bir ağızla ifade edilir.
Evet.
Onların tarzları ayrıdır.
Evet.
Hepsine ağzın uyması gerekli falan diyoruz ya.
Evet.
İşte bu da onun içerisinde. Yalnız sabit mikrofonda böyle baston yutmuş gibi okursanız, o zaman bu ambiyansa adapte olamıyorsanız o da bir eksiklik oluyor, değil mi efendim?
Ya da bunun bin tane yolu var. Siz yapamıyorsanız arkanıza yapacak insanlar bulursunuz, göz boyarsınız. Yani
Şu anda tabii ellerinde o imkan yok ama
ya da orada klarnet solo çaldığında dans edemiyorsunuz, klarnetin başına gidersiniz, mikrofonu oraya tutarsınız.
Şu anda yok.
Bir şeydir o.
Evet.
Yapamadığını saklarsın, yapamadığını kamufle edersin.
Kamufle. Evet.
işte burası çok büyük starların yaptığı işleri söylüyor hep. Hep doğru ama onlar uç seviyedeki starların yapmış olduğu manevralar bunlar. Onları söylüyor.
Evet.
Bunlar nerede?
Peki Orhan Bey.
Aslında doğru ama bunları da çok böyle bir iki tanesi yapabilir.
Ben farklı düşünüyorum.
İstediğini anlıyorum onun ama.
Evet.
Farklı düşünüyorum derken bu söylenen sözleri genelleme olarak düşünüyorum. Bu Utku'nun başarısız olduğu anlamına gelmiyor. Katiyen. Sakın yanlış anlama evlat. Başarısız değilsin, başarılısın. Sadece bu sözler genel olarak son derece doğru sözler tabii ki. Ama şahsından ziyade genel olarak doğru sözler. Onun için ben farklı değerlendiriyorum. Sen gayet başarılıydın. Tabii başarının daha iyisi olabilir vesaire. Unutmamalı ki müziğin çeşitli işlevleri vardır. Bir tanesi eğlendirmektir. Çok önemlidir. Yalnız eğlendirmek değildir. Düşündürür, derinlik verir.
Yaşama farklı bir bakış sağlar. Ulvi duygular içerir ve tedavi eder. Yani müziğin o kadar çok yönlü bir etkinliği vardır ki bunu unutmayalım. Müziğin iki şekilde yazıldığını söylemiştik. İnsan sesi için bir de enstrüman için. Sen şu anda insan sesini temsilcisi olduğun için hem konser alanında da başarılı olabilirsin ama demin yine de başarılı olduğunu gördük. Senin çok yönlü olacağına inanıyorum ben. Sen inandığın yolda devam et. Tabii mutlaka öğreneceğin her zaman çok şey var, çok bilgi var. Ben şimdi
Sahne olarak hangisi sizce?
yok sahne olarak şu anki
Bir mi iki mi?
ben böyle bir ayrım yapmayayım, notlarımızı sonra vereceğiz diye bir şey söylemek
Sahne.
Tamam.
istemiyorum.
Zaten notlardan belli.
Çünkü sahne derken çok farklı düşünmek lazım.
Yani görsel gazino, görsel.
Gazino sahnesi ayrıdır. Bir konser alanı ayrıdır. Bir şöyle bir sohbet içerisindeki sahne ayrıdır. Mesela bir gün bir dostun davetinde Antalya'da bir gece oldu. O gecede hep 1000 kişi falan vardık. Bir arkadaşımız geldi, şunu söyledi. Sevgili dostlar dedi, ben bu akşam buraya sizleri eğlendirmeye geldim dedi. Size konser vermeye gelmedim dedi. Size müziğin derinliğini anlatmaya gelmedim. Ama kesinlikle sizi eğlendirmeye geldim. Bu akşam bütün kurtlarımızı dökeceğiz, eğleneceğiz dedi. Ve gerçekten bir icraat yaptı. Acayip, bütün millet saatlerce yerinde duramadı, eğlendi ve çok mutlu oldu.
İşte çok güzel söyledi. Şu andaki durumda eğlence.
Bu eğlenceyle ilgiliydi tabii.
Musikisinin ya icra edilmesi gereken bir ortam, ambiyans. Onun için zaten bu eleştiriler kendisine. Oysa ki onun müzikalitesi babında değil.
Evet.
Evet.
Tabii tabii. Yani neticede sözümü bağlayayım. Neticede şu anki, şuradaki başarın gayet güzeldi. Tebrik ederim.
Çok teşekkürler Orhan Bey.
Teşekkürler hocam.
Hemen bir yorum da Ebru Hanım'dan alacağız. Çok güzel dedi Ebru Gündeş.
Teşekkür ederim.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz tüm jüri üyelerimize. Reklamlardan sonra... Aa, pardon. Aday numarası tabii ki.
Aday numaram 109.
109 Utku'nun aday numarası 3004'e gönderebilirsiniz. Bir başka eserle beraber olacak. Reklamlardan sonra Demet Akalın var.